Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte daireden çıkma oynuyoruz. Şimdi oynayalım bakalım. Daireden çıkarsak canımız az az gidiyor. Şurada yazıyor böyle. Bir şeyler yazıyor. Zıpla. Zıplamazsak canımız gidiyor. Aha, birisi öldü. Dediğim gibi zıplamadığı için. Hayır, buna dokunmayacağız çünkü yoksa ölürüz. Ölüyorlar. Bakın, gördünüz mü? Öldü. Aha, çık çık çık. Böyle ödüller de veriyor ama gidiyor. Gitti, gördünüz mü? Hızlı çıkmalar gerek. O yüzden şimdi rastgele bir düello yapacak. Aha, ben, ben çıktım. Oha. Ana, öldüm. Hayır. Lobiye dön. Mecburen öldüm. Ne yapacağız ya? Bu oyunun adı işte gördüğünüz gibi böyle görebilirsiniz yani. Oynayabilirsiniz. kırk saniye kaldı. kırk saniye olasıya ben gezeceğim. Ve şurada petler oluyor. Petler şey yapıyorsunuz. Bilmiyorum, böyle hayvanınız oluyor bir tek. Ben hiç açmadım. Ama çok istiyor. yüz jeton istiyor. on altı saniye kaldı. Gidelim. Oynaya bas. Şimdi de bekliyoruz. Hadi altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Dediğim gibi Last to lava. Lava. La <sighs> söyleyemedim. Öyle bir şey adı. Öyle yazsanız çıkıyor. Daireden çıkma yani. Daire daralıyor. Bazen oyun başlıyor. Bir saniye kaldı. Heh. İki kişi ölecekmiş herhalde.
İnşallah ben ölmem. Kazanmam lazım. Daire küçülüyor. Bakın gördünüz mü? Bakın gördünüz mü? Geliyor. Herkes Herkesin anti yer çekimi var. Yer çekim. Yeah. Anam. Şimdi bize çarpacak. Hayır. Çarpma. Keşke ben top olsaydım da yıksaydım. Neyse. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zombi mi gelecek? Hayır. Hayır, kaç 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 kaç. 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 Hayır ya. Geliyor, hayır. Gelme. Bizi yiyor zombiler ama hemen ölmüyorsunuz. Az az canınızı götürüyor. Zombiler. Gelmeyin zombiler. Zombiler gidin. Zombiler hadi git. Git zombi. Zombi buradayım. Ha ha ha. Lan geliyor. Gelmeyin. Gelmeyin. Beni ısırdı. Gelme. Gelmeyin. Gelmeyin. Arkasındayım zombinin. Hiç haberi yok. Derken bir tane zombi geldi. Ve zombiler gitti. Güzel. İyi ki gitti. Yoksa kötüydü. Şarjı on beş kaldı. Olamaz. Olamaz. Hadi. Daire falan küçülsün. Hepiniz ölün. Bir tek ben dirileyim. Dedin dedin. Bakın dediğim gibi daireden çıkarsanız canınız gidiyor. Keşke çıkmasaydım. Yarım canımı götürdü. Daire küçülüyor. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, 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 hayır. Ama siz ölün bence. Hayır. Ah mı? Nasıl? Hayır. Ah. Bir şeyler yok. Oo. Örs mü? Ne? Bitti.
Değişik. Hava değişikti. Örs mü? Gene örs. O yüzden zor. Çık. Çık buna. Hayır. Canımız gidiyor, çıkmayın. Çıkmayın, canımız gidiyor. Ha, çık çık çık. Altta kalarsak bizi... Aha. Ne oldu? Bir sürü kişi elendi. Yaşa, yaşasın. Aha, daha çok ölüyorlar. Ben burada duracağım. Heh. Hayır. Hayır. Bunlardan uzak duralım. Hadi biraz daha kişiler ölsün de birinci olayım artık. Hayır. Ha. Canımı götürdü. Zıpla. Zıpla. Bu ne? Ben. Hayır. Hayır. Vente dokunmayın. Hayır, zombi mi? Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Başka ne yapacağız ki? Kaçmayıp. Roket geçti. Önümden geçti. Hayır. Bir zombi veriyorlar. Bir de karlı havada. Biz nasıl kaçacağız? Aa, zombi gene geliyor. Zombi. Hayır. Neyse gitti. Aha, düğmeye basmasaydın. Ne yapacağız? Şurada duralım. Ha. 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 Hayır. Ha. Hayır. Pervane. Ne olur bizi itme. Ne olur. Gitti. Aha, tren. Tren tren tren. Oha. Çok hızlı geçti. İyi ki trenin üstünde değilmişim. Daha da küçülüyor mu? Daha ne kadar küçülecek? Yavaş yavaş küçülüyor. Şarj az. Neyse. Kaçak tren bekliyor mu? Yoldan çekil. Çekilin yoldan. Tren.
Tren mi? Gene tren. Oo, bayağı hızlı geçiyor. Ha, bu ne? Alamam ben. Almak istiyorum. Alamadım. Ha, bu ne? Hayır. Ha. Şarkı. Neden şarkı açıldı? Ha, bu ne? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Oo, ben yendim. Hadi, hadi. Hadi inşallah kazanırım. İnşallah kazanırım. Hadi ölün, ölün, ölün. Oh, vurdu. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oha, canım, canım, canım çok şey az, çok az canım kaldı. What? Ölmüyorum. Yaşasın. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Hayır.